Herkese merhaba, ben Deniz. Age of Empires HD Edition'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Age of Empires'e kaldığımız yerden son hızımızla devam ediyoruz. Sadece bir ülke kalmıştı bitirmediğimiz, gördüğünüz gibi. Bunlar bitti, bunlar, bunlar, bunlar. Hepsinin üstüne çizdiğimizi attık. Sadece kırmızılar kaldı. Bunlar da Bizanslılar. Nefesim bitti. Bizanslar, bunları da halledeceğiz abi. Şuradakiler burayı bir hallediyor. Ordu burayı hallettikten sonra hemen ben bu tarafa bir işçi geçireyim. Ne oluyor? Bizim topçular topluyor. Şimdi şurada yaptığım saçmaca şeyden sonra bunları nasıl böyle yaptım ben anlamadım. Şimdi siz de şuradan bir altın götürmeye çalışın. Bir tane şey gemisi gelsin, zaten şurada var gerçi. Sen içindekileri şuraya bırak. Buraya bir tane boşta işçi var mı herhangi? Tamam, sen gel bacım. Seni bir karşıya geçireceğim. Şuraya mı kurulsak? Nereye kurulsak? Zaten fark etmez gerçi. Şuraya da kurulsam olur. Şuraya mı? Şurayı temizleyeyim adamlarla. Şurayı bir yere. Aynen. Ne oldu? Nerede sıkıntı? Ha, bunlar da. Bunlar öldürsünler ya zaten bunları. Bunlara var ya, ne altın vermiş miyim ben, bir bakayım. Allah'ım, ben bir de bunlara 50 altın vermişim ya. Ulan var ya, şurada altın vardı gerçi. Aynen, işçiyi geçirdin mi karşıya?
Mande. Cultivar.
Buraya bir işçi yeri yapıp hatta bu bölüm şey yapalım. Orduyu falan yapalım. Son bölüm final bölümü yapalım. O zaman. Şimdi bitirmeyelim yani. Şuraya sen bir işçi yeri kur. Buraya yerleşmiş olalım.
Construir.
Siz de biraz temizleyelim abi şu etrafı. Oraya buraya saldıracaksınız çünkü ben biliyorum. Bir kısmınız da gelsin şuraya. Şuradakileri bir halledin. Dıdıt dıdıt yine şey. Şurada boşta, siz de gelin. Etrafı hallediyoruz işte. Bak patlıyor gelip. Neyse, o sıkıntı değil zaten. Başka herhangi bir kaynak falan bırakmamış bunlar ya. Vay görgüsüzler vay. Bura artık benim sınırım. Genç. Ne oluyor? Hayda, burada adam bırakmadık. Buraya bize saldırıyorlar ha. Siz koskoca boğazdan nasıl geçti saldırdı bu? Bizans sen kaşınıyorsun abi. Vallahi kaşınıyorsun, billahi kaşınıyorsun. Seni kaşımak lazım. Başta boşta iş var mı? Siz ikiniz de karşıya geçireceğim. Gelin hemen işçi yapmayla uğraşmayacağım. Bunu da indirin. Gel. Benim için, benim için. Aa, buradakini kim yıktı ya? Hanginiz yıktı lan oradakini?
Abi bütün şeyi ele geçirdim. Şunu bir arkadaşımızın söylediği gibi yapalım. CTRL F. Yok, Shift F. Ha, Shift F. Bir tane arkadaşımız söylemişti, Shift kısa yol tuşuna basarsan 5'er tane yapar demişti. Ona da buradan teşekkür ediyoruz kısa yol öğrettiği için bize. Şimdi şuradaki arkadaşları bir toplayalım. Hepsini bir şurada toplayalım. Sen gel şuraya bir maden şey yap bakayım. Ne oluyor? Dıdı dıdı dıdı. Öldürüyorsan öldür ya. Yeter ya. Vay, çalabilenler var. Bir sefer iki sefer çalsalar yeterli zaten benim için. Buradan yaptığını nereye göndereceğim? Şuraya göndereceğim bro sen. Şuralarda altın falan kalmış mı? Taş, altın, odun. Odun, <laughs> odun değil tabi. Şöyle kıyılarda yok. Nereye saldırılıyor ya? Saldır oraya. Benim ne işim var orayla? Bir tane daha işçi gelmesi gerekiyor. Şo dedi çünkü. Hişlo. Ben geldim diyor.
Excavar.
Öldür öldür. Oo, içinde 58 tane altın varmış. Ben şimdi bunları zarar uğratıyor muyum peki acaba böyle? Ha, şu iki kardeş de gelmiş. Ana, sen benim yolcu gemimi mi bitirdin? Bittin oğlum sen. Seni bulacağım oğlum. Vallahi bulacağım.
Excavar.
Bak bak yine ne bit neyi aa, yolcu gemiyi batırmamış galiba, şimdi batırdı. Yok, şunlardan bak. Bunu bugüne kadar sağ bıraktığımız suç zaten. Gebertin şu pisliği. Kaçıyor mu lan, ne yapıyorsun? Gençler siz şu boğazları tutun. İçeriye girmesinler. Hatta şunu da gebertin. Aynen abi, çok güzel. Her şeyi halledeceğiz. Sen onlar altın yardırırken sana donanma için öncelikle gene ben bir atlı ordusu kurmayı düşünüyorum. Şuraya bir şöyle fazla değil, fazla değil. 5-6 tane. Tamam, bu kadar yeterli. Ondan sonra sen hele onları yap. Düşünürüz sonra. Siz buraya geldiniz de ben size buradan bir tane yolcu gemisi göndereyim bari. Ana, burada da altın varmış. Sizi göndermeye gerek yok. Siz ikiniz şurada çalışın. İyi ki gördük ha.
Şimdi işçiler boşta mı? İşçi yok. Burası sıkıntı değil. Burada gemiler, onlar oyunun sonuna kadar duracak. Orada hiçbir şey kalmadığı için. Bunların limanı falan var mı lan? Buradan çalalım yoksa. Yok. Şurada liman var mıydı? Bunlar, aa var. Liman var burada. Surmuş lan. Suru limon sandım ha. <laughs> Limon. <laughs> Limon. Liman sandım. <laughs> Gecenin 2.30'unda video çekince insan dili sürçebiliyor. Tabii bu video gündüz yayınlanacak büyük ihtimalle. Şu anda yayınlanacak bir videom var. Sırada bu. Şimdi 75 istiyor. 7500 altınım olduğuna göre ortalama ben bundan 100 tane yaptıktan sonra bitecek. Zaten bana 100 tane paladin yeterli. Abi 100 tane paladin yerine 75 tane paladin bassam geriye kalan 25 paladinlik yeri de yani o kadar altını da bunların kıracağım soru yok. O yüzden trabuket yaparım. Efendime söyleyeyim. Ne yaparım? Okçu yapar mıyım bilmiyorum. Hatta ben bir savaş taktiği yapsam aslında. Şuraya saldırsam mesela bunların dikkatini çektiğimde bunların savaş güçlerini dışarı çıkardığımda atları koşturup güzel bir taktik yapabilirim. Şu Cengiz Han taktiği yapabilirim. Bunların adamlarını geriye çektiğimde şunlar gerçek menzilli adamlar. Bunlar uzaktan atar. 7 atıyormuş. Bunlara okçu fayda etmez de topçu yapabiliriz. Olabilir. Ama abi buraya çok fazla da şey gerekmiyor aslında. Buraya şeyden adı nedir onun? Denizden gemilerle saldıracağız. Karadan da paladinleri yollayacağız. Bitecek. Sen nereye geliyorsun bro bu kadar adam varken? Şu kapıyı koruyun, aferin. Yarınız da gelsin şurada dursun da iş yerine falan ulaşırlar. Sen yapıyorsun güzel. Şu gemileri de şöyle donanma buradan yapıp mı yollasam yoksa aynen ya. Şurada ya hep. Buradan yapıp buraya falan toplayayım adamlarım hep. Gemileri. Hatta topçular orada dursun. Şunlar zaten şeyi kapatıyor. Çanakkale boğazını kapatıyorlar. O oraya değildi ama neyse şuraya bir yere olsun ama. Sana şimdi ne yaptıracağız? Sana kalem güzel. Şuraya bir tane kale yapayım. Savunmuş olurum. Gel gel şunu bir hallet.
Bunlar nereye gidiyor acaba? Bu adamlar nereye gidiyor? Siz var ya. Ne yapın biliyorsunuz mu? Burada durun. Hı. Sen onu yap. Bu bölüm biraz hazırlık bölümü. Orduyu tamamen bitiremeyebiliriz de. Biraz işçi mi yapsam yardım etsin ona. 3-5 tane bir işçi yapayım. 3-5'te hep 4 yapıyorum arasına. 4 mü yapmışım gene? Aynen. Ben 3-5'ler 4 yaparım. Siz de burada takılıyorsunuz. Güzel. Şurada takılan atlılar var. Bu atlılara gerek yok ya. Karşıya geçireyim bari de. Dur. Şu gemiye binsen. Başka bu tarafta savaşçı kalmış mı? Yok galiba. Şu işçiler geldi. Bunları da şuna yardım ettireyim. Ben paladin bassam mı ki şu an? Gemi donanması yeterli değil şu an. Şu gemiden de bayağı bir yapmam gerekiyor. Benim şu topçu gemileri zaten karadan almak için yeterli. Çünkü buraya yetecek kadar şeyleri yok. Şuradan falan alacağım için gemilerini bitirsem yeterli. O yüzden ben şuradan, sen şunu şuraya bırak. Ben şuradan biraz bir 5 tane bundan bas. Bu intihar gemisiydi. Bir 5 tane bundan bas. Sen bir 5 tane bundan bas tekrar. Sen de bir 5 tane tekrar şundan bas. Sen bir şey yapma. Oo beyler, siz ne yaptınız? Nerelere gittiniz? Nerelerden geldiniz? Hazır geldiniz, savaşın ölün bari. Benim zaten adama ihtiyacım var. Parası siz bir halta yaradığınız pek yok açıkçası. Geldiniz ölün bari. Ben sizle mi uğraşacağım ya? Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun gel. Ha neyse saldır hadi. Şuna saldır şuna. Oo ben bayağı bir bunların dibine kadar girmişim ya. Sen birkaç kale daha yap. Siz birkaç kale daha yapın. Burayı da savunmam gerekebilir çünkü. Gerekebilir değil, gerekecek. Şunların arkasına yapın bir tane. Gemilerim yavaş yavaş oluşmaya başladı. <clears throat> Sen de gel. Tamam, onlar hele bir hepsi toplansın. Hep beraber getiririz. İki işçi daha gelmiş. Sizi de altına yollayacağım. Altında biraz arttı. Burada zaten bak bayağı bir var. Paladin yapmam için yeterli olacaktır. Bunlardan herhangi bir saldırı var mı? Yok. Duruyorlar. Paladin'e başlayayım mı yapmaya? Şeyleri yaptığıma göre trabuket yapayım bir iki tane. Dur, bir iki tane değil lan. 5 tane trabuket yapayım mı? Yapayım.
Herhangi bir şuradan geliştireceğim bir şey var mı? 5 tane de trabuket yapıyoruz abi. Sistemli saldıracağız bu sefer. En zayıf noktalar neresi? Gerçi kalelerden başlayacağız. Ben önce denizden başlayayım. Şuralar büyük ihtimal... Oo, bunların bayağı bir gemisi var ya. Hatta saflar yapmış yapmış üst üste burada sıkışmış çoğu. Tamam. Siz kale yapın ya. Bir sürü kale olsun. Zaten ağacı ne yapacağım? Bu saatten sonra.
Construir.
Ne ağacı? Taşı. Sadece taş istiyor değil mi? 650 stone istiyor değil mi? Aynen. Herhangi bir artı bir şey istemiyor. Şimdi paladinler gitmesin diye paladin şuraya çekeceğim. Şu büyücüyü alın abi. Tamam, geri çekilin. Zaten kaleler halleder. Şimdi şöyle N N N beşer tane bir yapalım. Vallahi sağ olasın arkadaş. Söyleyen arkadaşa çok teşekkür ediyoruz. Kaç tane dur? 3 6 7. 35 tane çıkacak. Dur 5'er tane daha basayım. Aynen. 70 tane olsun. 75 diyorduk. 70 olacak. Ya bunlar buraya saldırsın. Ben buraya kale, full kale yapacağım zaten. Hayda. O zaman şurayı kırın bari. Trabuket sen de yardım et. Çıkamıyorlar oradan ha. E şunlar nasıl çıktı? Şuradan çıkmıştır, doğru. Siz üçünüz gelin bakayım. Kapı ağzına şuraya bir tane daha yapacağım. Dur. Şuraya.
Construir.
Alın onu da çıksın şu çocuklar. Oo, boynumu acayip kütlettim ya. Videoda da sürekli boynumu kütletesim geliyor ya. Nasıl bir histir? Yani nasıl bir istektir ben anlamıyorum da. Boynum ağrıyor herhalde o yüzden. <laughs> Bilgisayarın başına oturma. Tamam. Tamam, çıkın oradan, çıkın oradan, çıkın oradan. Siz ne yapıyorsunuz zaten çıkılacak yer varken? Sen şu surları al ya, işin yok zaten. Şunu al. Siz şunu alın. Sen şunu al. O kim alsın? Sen kimi alacaksın? Geçemiyorlar zaten işte. Aynen. Paladinler de oluşmaya başladı. Zaten gemi şeyim tamam gibi 200'e dayandıracağız. Ondan sonracığıma halledeceğiz yani, sıkıntımız yok şu anda. Şuralar falan filan fişmekan. Dıdıdıdıdıdıdıt. Bir tane daha yaptılar. Bitirene kadar yapacağım şeyi.
Servidora.
Taşı bitirene kadar kule yapacağım. Kale yapacağım.
Bir tane de şuraya mı yapsak? Bir tane de şuraya yap. Buradan girmeye çalışıyorlar çünkü sürekli. İşçi yerime saldırmaya çalışıyorlar. O yüzden şunu alamadınız mı daha ya? Daha hiçbirini alamamışlar maşallah. Maşallah hocam, inşallah hocam, maşallah. Ne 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 ne. Topçu bu kadar yeter mi ya? Ni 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 ni. Senin cinsinde kimse yok mu ya? Ni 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 ni. Koç kör oğluyam, dadal oğluyam. Dağlarda aslan. Aa bak senin cinsinden bak. Şunu da şunu da şuraya yapalım. Topçular en arkada. En kısa menzilde en uzun menzille yapmamız için şunları şuraya, şunları da şuraya çekmem lazım. Oo, gemiler iç içe girdi beyler. Şöyle şu şekilde. Tamam. Gemi donanmamız süper. Süper olmasa da yeter. Siz de şöyle güzel. Güzel bir sıralama oldu. Şöyle bunlar saldırmaya hazır şu an. Marmara Denizi'nden hafif sarkar bir şekilde. Bir kale daha. O da nereye olsun? O da oraya olsun diyeceğim de. Oradan saldırmazlar herhalde. Yine de yapayım. Bunlar inadına geliyor buradan. Şimdi. <clears throat> Gemi yeterli mi sizce? Şu kadar gemi almaya. Bence yeterli değil. 3 can alıyor ama şey. Bence biraz daha gemi yapalım ya. Kalana gemi mi yapsak? 70 tane paladin yetmeyebilir abi ya. Yoksa paladin mi bassam kalana ya? Paladin. Önce gemiyi basayım. Zaten önce paladinden bağımsız gemi saldırısı yapmayacağım. Yoksa ikisini bir mi yapacağım? Dur paladin yapayım ya, dur. Gemi mi yapsam? Paladin, gemi, pala. Pala. Pala gemi. Kararsızım şu an. Şu an düşünüyorum. Biraz paladin, biraz gemi. 15. Ha, 15 olunca bitiyor zaten. Tamam. Paladin yapmayı seçtik. Şurada bayağı bir yoğun kırmızılık var ha. Limit 200'e dayansın. Ordu kendini bulsun. Bölümü bitireceğiz. Son bölüm artık. Son bir bölüm daha kalacak ondan sonra. Bu kaçıncı bölümdü? 9. bölüm falan da 10. bölümde haritayı bitirmiş olacağız. Ondan sonra şey yapacağız.
Diğer haritalara falan bu araya girmesinler, buna şuraya falan gelsinler. Diğer gerçek haritalara veya başka haritalar falan oynayacağız. Age of hiçbir zaman bitmeyecek. Tabii ki en sevdiğim oyun olduğu için benim. Sürekli Age of çekmeye devam edeceğim. Bakalım kendim de harita yapabilirim bilmiyorum. Ben çok eskiden şey yapmıştım. Dünya haritası yapmıştım. İşsizdim tabii ki o zaman. Öğrenciydim, lisedeydim. Oturdum vallahi billahi dünya haritası yaptım. Silindi gitti. Onu da yükledim hatta. Bir tane forum sitesinden mi ne paylaşmıştım. Dünya haritası falan diye indiren falan olmuştu. Sonra o linke falan girdim. Ondan birkaç yıl sonra link bozulmuş. Bozuk link diyordu. Su içtim de kusura bakmayın. O yüzden belki öyle bir bayağı bir boş zamanım olursa oturup onu abi yapmak 6-7 saatimi almıştı ya. Şuraya Amerika'yı falan yaptım. Şuraya işte Anadolu'dur falan filan. Afrika, Anadolu diyorum sanki sadece. Bu Avrupa komple. Ben şunu niye şey yapmıyorum? Allah razı olsun senden arkadaşlar. Şu CTRL F mükemmel oldu ya. CTRL şey CTRL. CTRL diyorum Shift. CTRL değil yani. Şuraya gelin. Dediğim gibi haritalar hiçbir zaman, Age of hiçbir zaman bitmeyecek. Yanında farklı oyunlar gelir ama Age of serisi. Oynamaktan keyif alan abi ben oturup yani abartmıyorum diyorum ya işte 6-7 saat harita yapabiliyorsam ben oturup 10 saat aralıksız Age of oynadığım oluyordu yani. O kadar severim Age of. Unutmuş olabiliriz oyunu ama şey de değiliz yani. Dur bir 5 tane daha şundan atacağım. Siz bir daha gelin. Onlar da geldikten sonra 5 taneyi oraya atmayacağım hepsini, dur. 2 saatte gelir yoksa. Dur lan 5 tane atmamış zaten. Bir tane atmış. Niye bir tane attı? Yapamamışım çünkü F değil o. Aa dur hepsinden birer tane yapayım da hızlı hızlı gelsin. Orada bir ok sesi geldi ama. Bak bunun ooo beyler ne oluyor? Abi bunlar ordu mordu yapıyor, hayırdır? Abo bak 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 bak. Bunlara saldırmadık saldırmadık. Hem de full atlı ha. Full atlı hem de full akbil ha. Hem de full akbil. Metrobüse falan binecek. Bunlar bildiğin ordu yolluyor ha. Ben bu orduyu yarı yolda trollerim var ya. Gel orduyu direkt içeriye girmeden karşılık vereceğiz. Limit 200'e dayandı bu arada. Ya da diğer bölüm mü karşılık versek ya? Şu an çok kararsızım ya. Ben niye bu kadar kararsızım abi? Diğer bölüme de sarkmaz. Diğer bölümde komple şey alacağız ya burayı. Sen alır zaten şeyler. Saldır saldır hücum. Bak bunlar şu an ordu düzenini bozmayacak büyük ihtimalle. Onlar ordu düzenini bozmayayım derken ben onları alacağım. Bozdular. 40 kişi alır burayı ya benim adamlar. Büyücü büyülemesi, paladinler olmasın. Büyüledi lan bir tanesini. Tüh.
Sen bir tanenizin görevi büyücüyü almak. Allah'ın belası büyücü. Paladinimi yedin. Ordu bu muydu lan sizin yollayacağınız ordu? Allah sizi ne yapmasın. Bu muydu lan ordu? Ama var ya bunlar sıkıntı he. Geliyorlar yavaş yavaş. Neyse diğer bölümde dediğimiz gibi saldırımızı şeyimizi yaparız. Tam bir tane daha yap. Teşekkürler izlediğiniz için. Bak yine saldırdılar. Teşekkürler izlediğiniz için. Şunu da öldürsün. Diğer videolarda görüşmek üzere. Öldür. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.